Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Bugünkü podcast'in konusu biraz spontane, böyle bir erkeğin halini yalnızca bir erkek anlar konusu üzerine konuşmak istiyorum. Neden böyle? Bu da göz ardı edilen bir şey. Şimdi şöyle söyleyeyim, sen e, bir erkek olarak gidip e, sorunlarını bir kadına anlattığın zaman bu sefer hem kendi sorununla hem de kadınla uğraşmak zorunda kalıyorsun. Ama sen gidip de kendi hemcinsini anlattığın zaman bir çözüm üretebiliyor. Ama kadın çözüm üretemez. Kadınlar kendileri sorunlarını bile konuşarak çözüyorlar. Yani konuşarak bir şekilde çözüyorlar. Yani seninle konuşman gerekiyor ama gidip de bir kadına değil tabii ki de kendi hemcinsine ya da yakın bulduğun bir arkadaşına anlatman gerekiyor. Onun da cinsiyeti erkek olması gerekiyor. Ama baktığın zaman hepimizin zamanında çok yaptığı hatalardan birisi sorunlarımızı gidiyoruz kadınlara anlatıyorduk. Bu sefer kadın da kendi işte yaşadığı deneyimlerden yola çıkarak sana bir cevap veriyor. Sen de bu sefer ona göre kendin kafanda kurguluyorsun. Halbuki gidip arkadaşına anlatsan ya da kendi içinde çözmeye çalış. Ya da mentörlük alabilirsin benim gibi insanlardan, içerik üreticilerden ya da gidip kendin de çözebilirsin. Ya önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan bu alanda e, bu bu karı kız mevzularında tecrübeli olan adamlarla bir arada olup onlarla böyle istişare yapman. Yoksa sen tamam kendin de yapabilirsin bir şeyler ama hani tek başına da olmuyor. Yani bir yerde bir destek gerekiyor yani bir yerde böyle hani seni böyle bir motive eden, motivasyonun azaldığında böyle motivasyon bulabileceğin e, birkaç tane öyle arkadaşın olması gerekiyor yani. Yani bunu nasıl yaparsın? Bunu da işte dediğim gibi hani sosyalleşip sosyal ortamlara girip ya da ne bileyim internet üzerinden ya da böyle yorumlara falan yazarsın. Ee, oradan bakarsın bulunduğun şehirde olan varsa o şekilde paslaşabileceğin bir kanat bulabilirsin. İlla daygame olmak zorunda değil. Yani daygame tamam şey böyle hani nasıl desem bir yöntem hani kullanırsın kullanmazsın ki yapan da var yapmayan da var. Ben mesela şu an eğitim dışında daygame yapmıyorum. Ama bazen ara sıra böyle denk geliyor. Yapıyorum, bazen de yapmıyorum. Yani içimden geldiği gibi. Dün mesela dün çıktım öyle dışarı. Dedim ne zamandandır öyle bir karı kız tavlamıyordum. <laughs> Çıktım öyle lan baktım baktım böyle etrafa, tamam böyle bakıyorum böyle var yani A V M'de güzel hatunlar da var. Bir de bende şöyle bir şey var. Mesela abi hoşlandım bir kızı görüyorum ya, yanındaki onunla beraber yürüyen Onu beğenmediğim zaman o kıza yaklaşmıyorum. Yani ya ikisini de beğeneceğim ya da o kız tek olacak. Öyle böyle bir tuhaf bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Çok başıma geldi. Mesela dörtlü beşli kız grupları var. Tamam, böyle geliyorlar, oturuyorlar yanına, sohbet ediyorlar, bir şeyler bir şeyler. Ben orada tabii bir arayış içerisinde olmadığım için geliyorlardı, oturuyorlardı öyle yanıma. Sonra ben bakıyorum ya o gün de mesela hani atıyorum modumda değilsem, havamda değilsem ki havamda olsam bile mesela sonra düşünüyorum ulan diyorum ben bundan birisini seçsem oradaki dördünü birden tavlayacağım ve daha fazla efor harcayacağım. Bu beni daha fazla yoracak. Ben niye daha fazla efor harcayayım ki orada? Hani tek bir tanesi olsun, bütün eforunu, enerjini ona harca. Onu daha iyi bir şekilde etkilersin, tavlarsın, sonra numarayla kapatırsın ya da date'e götürürsün. Ama baktığın zaman <clears throat> baktığın zaman mesela o dört kişiye gitmesi, üçlü kız grubuna gitmesi benim için daha fazla efor demek yani. Ben niye kendimi yorayım ki? Ha, gidebilir misin? Enerjin çok yüksekse gidebilirsin tabii ki de, tercih meselesi. Ama ben genellikle tercihimi tekli ya da ikili. İkili de değil. Yani ikili de de bazen şöyle oluyor. Yani ikisini birden tavlaman gerekiyor. Tabii bazen öyle bırakanlar da oluyor. Bazen de mesela engel olan da oluyor. Mesela kız kıskanıyor onu. Diyor ki ya mesela sen diyorsun ya ikisini seçsem ikisi de kaçacak. En iyisi birini seçeyim bari. Sen de gidiyorsun bir tanesini seçiyorsun mesela. Sonra diğeri şöyle düşünüyor. Diyor ki ya ulan diyor ben varken onu nasıl seçer? Niye beni seçmedi? Dur şuna engel olayım. Böyle tuhaf böyle bir kafasının içine artık ne dönüyorsa buna benzer bir şey oluyor herhalde. Engel oluyor mesela. Bu sefer diyor hadi kanka hadi gitmemiz lazım. Hadi tutuyor kolundan çekmeye çalışıyor. Hadi kanka hadi. Hadi acelemiz var. Kız diyor ya kanka bir dur bir beş dakika daha dur ya. Otobüs daha gelmedi. <laughs> Ya bunu var ya defalı kaç kere yaşadım var ya, anlatamam sana ya. Halbuki mesela engel olmasa, tamam mı? Engel olmasa orada bıraksa belki onun da karşısına böyle bir seçenek çıkacak. Ama işte bunu düşünmüyor. O sıra kendi egosuna yenik düşüyor. Bu sefer sana orada yoluna taş koyuyor. E tabi benim gibi adamlar pes eder mi? Umrunda bile olmaz yani. Biri gider, biri gelir nasıl olsa. Yani öyle düşünür. Hani baktığın zaman enerjini de enerjini de iyi ayarlaman gerekiyor. Yani yüksek bir enerjide olman gerekiyor. Enerjinin yüksek olması gerekiyor. Enerjin düşükse konuşmada da yansıyor bu. O yüzden enerjini de yükseltmen gerekiyor. Yani iletişim halindeyken, herkesle iletişim halindeyken enerjinin olabildiğince yüksek olması gerekiyor. Mesela spora gittiğim zamanlarda ben şey yaparım. Ee, çok fazla böyle çok ağırlık çalışıp çok fazla kasları yormam. Çünkü çok fazla ağırlık ve çok fazla kas, çok fazla kas kütlesini çalıştırırsam farklı bölgeleri, bu sefer ne oluyor? Vücut daha fazla yoruluyor. Bu sefer kasları dinlendirme süresi uzuyor vesaire vesaire. Bu gerek yok abi. Gün içerisinde daha enerjik bir şekilde devam edebilmem için e, olabildiğince dengeyi korumaya çalışıyorum. Yani birazcık daha dengede olmaya çalışıyorum. E, Diğer türlü baktığın zaman çok fazla, ya bir şeyi ne kadar çok fazla yaparsa insan yoruluyor abi. Her şeyde böyle yani çıkıp böyle beş saat altı saat dışarıda karı kız kovalamak da insanı yoran bir şey. Onun yerine ne yapacaksın abi? Kendine vakit ayıracaksın. Bir saatin iki saatin dışarıda tamam okey dersin, ben şöyle bir turlayayım dersin, çıkarsın gezersin ama gidip de dört saat, beş saat, altı saat, yedi saat seni yorar yani. Sıkılırsın, bırakırsın, hevesin kaçar. Gerek yok. Olabildiğince ne kadar az efor harcarsan senin için o kadar iyi yani. Çok fazla efor harcadığın her şeyde yorulursun yani. Ufak ufak adımlarla ilerleyeceksin. Yani biraz basit yaşamak lazım hayatı. Çok fazla düşünmeden. Çünkü yani sonuçta kontrol edemediğimiz birçok şey var. Kontrol edemediğimiz birçok şey olduğu için hayatı birazcık daha böyle basit yaşamak, birazcık daha böyle sakin, böyle birazcık daha klasik yaşamak, birazcık daha ufak şeylerle de mutlu olabilmek lazım. Yani böyle çok fazla beklentiyi yüksek tutmamak lazım. Yani çok fazla beklentin yüksek olursa her şeyde böyle bak ne olursa olsun bu sefer şey oluyorsun. Hani üzülen taraf, hayal kırıklığına uğrayan taraf sen oluyorsun. Gerek yok abi. Yani olabildiğince hayatı denge üzerine kuru, kurulu olursa hayatını, hayatının merkezine kendini koyarsan, kendini kendi gerçekliğin doğrultusunda yaşarsan ve kendi gerek ger yani şöyle söyleyeyim, kendini gerçekleştirmek için kendine hedefler koyarsan ve o hedeflere adım adım ilerlersen bu seni daha fazla mutlu ediyor. Ama sen kendine bir hedef koymamışsın. Öyle normal dümdüz lay lay lom yaşıyorsun. Sonra diyorsun işte ben işte kadınlarla başarılı olayım vesaire vesaire. Abi yani ilk önce hedeflerine de bir ulaşman gerekiyor. Yani bir hedefin olsun, hani ne yapmak istiyorsun? Tabii buna senin karar vermen gerekiyor. Ama sen hedef koymamışsın. Hayat, hayatla ilgili bir amacın yok. Sen öyle normal dümdüz yaşıyorsun. Diyorsun ben bu mevzularda başarılı olayım. Yani üzgünüm dostum, biraz e, farklı alanlarda da kendini şey yapman lazım. Farklı alanlarda da kendini böyle yayman lazım. Yani kendine ilgili bir şeyler yapman lazım. Herhangi bir şey olabilir. Spor olabilir, vücut geliştirme olabilir, diksiyon olabilir, ne bileyim. Herhangi bir şey olabilir. Ne yap ne yapacağını sen karar vereceksin. Yani gitar çalmak da olabilir, bateri çalmak da olabilir. Yani kendine bir şeyler katman gerekiyor. Yani kişisel gelişim, tamam herkes diyor kişisel gelişim kitapları okumayın, çöpe atın. Abi ben kişisel gelişim, kişisel gelişim kitabı okuyun demiyorum. Sadece kendinizi, kişisel gelişiminizi kendiniz tamamlayın. Kendinizde ne eksik olduğunu siz bilebilirsiniz. Ben bilemem. Bakacaksın abi, hayatını gözlemleyeceksin, diyeceksin ya benim hayatım nereye gidiyor? Ben ne yapmak istiyorum? Benim yani gerçekleştirmek istediğim hedeflerim neler? Ben e, nelerden vazgeçebilirim? Neler yapabilirim? Gerekirse alacaksın ka- kağıt kalemi eline, yazacaksın tek tek böyle. Tek tek yazacaksın, anlatabiliyor muyum? Bakacaksın, diyeceksin ki ya ben bu zamana kadar neler yapmışım, neler başarmışım. Ne bileyim, bunları da hatırlatmak gerekiyor. Mesela biz çok unutkan bir canlıyız. Yani unutuyoruz bazı şeyleri. Mesela başarılarımızı, hayatla ilgili olan başarılarımızı kendimize hatırlattığımız zaman bu da bizi motive ediyor. Yani İçsel bir motivasyon oluyor bizim için. Ama sen e, mesela üniversiteden mezun olmuşsun. Üzerinden beş altı sene geçmiş. İşte ne bileyim unutmuşsun mesela. Ama bir bakıyorsun fotoğraflarını bir karıştırıyorsun galeri. Aa benim mezuniyet töreninde işte e, fotoğrafım vardı, dur bir bakayım falan böyle. Hemen bir enerjin bir şey oluyor. Böyle bir eski anlar böyle kafanda canlandığı zaman böyle kendini iyi hissediyorsun. Tabii pozitif olanlardan bahsediyorum. Hani kötü anlarını hatırlatan fotoğrafların varsa onları çöpe at. Onlarla hiç uğraşma zaten. Hani önemli olan sana iyi şeyler, iyi hissettiren şeyleri yapabilme. Hani olumluya bakacaksın, olumlu yönden bakacaksın. Hani ba- bardağın yarısı boş diye bakarsan dersin, aa bu su, ba- su bana yetmez. Halbuki o dolu tarafını göreceksin. O dolu tarafı var. Yani bardağın dolu tarafından bakman gerekiyor. Hayatı pozitif bakman gerekiyor. Yani çünkü negatifin sonu yok. Anlatabiliyor muyum? Negatif seni aşağı çektikçe çekiyor. Hani pozitif olman lazım. Genel olarak e, şey hayata bakış açının da pozitif olması lazım. Bunun için pozitif inançların olması gerekiyor. Yani içsel olarak kendini o pozitif olarak inançlarını güçlendirmen gerekiyor. Meditasyon yapabilirsin mesela bu konuda. Meditasyonu öneririm. Onun dışında da spor yapabilirsin. Zaten her podcast'te söylüyorum. Spor da olabilir. Ee, onun dışında da aç, güneşten mesela güneşe çıkıp e, yarım saat yürüyüş yapmak da seni e, motive ediyor. Yani iyi o D vitamini alman da seni içsel olarak dengede olmanı, motive olmanı, e, ruh halini iyileştirmene yardımcı oluyor. Yani çok fazla uzatmak istemiyorum. E, aklıma gelenleri böyle biraz anlatmak istedim. İçimi döktüm. Ee, umarım faydalı olmuştur. Ee, bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.